Kimlik diyor alameti Yol dediğin yol gibi Ulaşmalı bir yere Biz dön baba dönelim Geliyoruz aynı yere Bu döngü kısır döngü Başı var da sonu yok Dönüyorum döneniyorum Sonunda bir çıkış yok ne? İfbi alameti, Gde özgü alameti? İfbi alameti, Gde özgü alameti? Amın yaralı ve genel seçin, seçin bakalım, seçin ki dönm Baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde vattık buruna kadar. Ver getir peçete. Lanet! <laughs> <laughs>